Sanki beş K izliyor, havalara bak. Ya ne sandın oğlum? Götümüz hemen kalkar öyle. Bak gördün mü? yedi K oldu. Oha! Oha! Ne oluyor oğlum? Kardeşler. İlk yayıncılığa başladığımda Tuğkan abi bir kere host atmıştı, tamam mı? Tuğkan abi host attığı zaman işte sekiz bin kişiyle host atmıştı. Yav! Elim ayağıma bir dolaştı. Nefes alışverişim değişiyor. Lan bir elim ilk defa öyle hissetmiştim ömrümde. Bir elim titriyor. Bir heyecan. Böyle bir gerilme. Hani anladın mı? Altıma sıçmıştım. Çok korkmuştum. O zaman da hatta ne oynuyordum? Korku oyunu oynuyordum. O zamanın klibi belki vardır ya. Abartma. Ya sen bir ömründe bir sekiz bin kişi izlesin de seni anlık. Daha yeni yayıncılığa başladığın zaman gör bakayım götün başın nasıl oynuyor. Yok herhalde ya. Eski videolarımda ne var lan benim? Bu ilk yayın yaptığım evim. Ortam güzeldi. Bu evin ortamı harbi güzeldi ama ha. Yayın başlangıcına bak. altı yıl önce. <laughs>
Neredesiniz lan? Acil yayına gelin lan.
Triplere bak a**ayım, triplere bak. Ali'nin yoruma bak. Tıraş mı olduğunda kafan yok gibi. <laughs> Yorumunu s**eyim Ali. Bak Rum Güllü vardı. Onun nickini ondan sonra Güllü ya Rose'lu diye çevirttirmiştik. Bu varmış. Ondan sonra başka ne varmış? Birinci ayımız kutlu olsun. Yayıncılıkta birinci ayım.
Biraz yalana döndü. Evet.
Bunu da eskiler hatırlıyordur. Eskiden ne yapıyorduk biliyor musun? Ee, her ay için bir konfeti mi ne patlatıyorduk? İki konfeti mi?
Biraz yalana döndü. Evet arkadaşlar, birinci ayımız kutlu olsun. Evet. Oo, arkadaşlar. Oo!
Chat'in yavaşlığına bak ya.
Koydum evin. Her ay iki katı, her ay iki katı
Her ay iki katı, her ay iki katı, her ay iki katı diyene kadar işte boku çıktıydı, sonra bıraktık üçüncü ayda mı ne? Temizliğe eziyet oluyordu oğlum. Yayın bitiyor, yerleri temizlemek zorunda kalıyordum.
patlatacağız, tamam mı? Bak. <laughs> Bu ay e, bu ay iki tane patlattık. Şimdi birinci aydı. Mesela ikinci ayda da
Şu an mesela kaçıncı ay? <laughs> Arkadaşlar altı sene diyor. on iki çarpı altı yetmiş iki çarpı, hadi her ay iki tane olsa iki katı demeyelim. Şu an yüz kırk dört tane patlatmam gerekiyor. E ben patlat patlat bitmez lan. Mesela ilk on iki saatlik yayınımmış bu.
kimyacı
Bu Enes Batur.
teyze kaldı on saat, on saat.
Yiyecek bir şey bunu.
Yani içinde çözülmüş katı madde.
Arka planıma ne olmuş oğlum? Ha, perdeyi indirmişim dedim lan nasıl bembeyaz olmuş.
İçinde alaca sesleri kaybolur içince. Paralar ararsın paltonun
Senin adın Cuma, senin adın Friday değil ki.
Allah Allah. Değişik değişik şeyler ya. Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Hepiniz hoş geldiniz ahbaplar. Bize yüz kırk dört konfeti borçlusun. Aynen. <laughs> Aynen. İyi sen. İyi, ne yapayım ya? Nereden biz daldık, eski yayınları izledik, orayı kaçırdım. Ha, ilk o izleyici muhabbetinden çıktı ya. Ay yine yağmur yağdı la. Yine yağmur yağdı. Ben böyle bir şey görmedim kardeşim. Mevsimlerimizle oynuyorlar. Mevsimlerimizle. Ekran var. F beş at. F beş at yazarsanız ekran olmayanlar için. Vallahi yine yağmur yağdı ya. Ya bir de dün ne oldu biliyorsunuz mu? Ellerimin, avcumun içi gözüküyor mu acaba size? Bak görüyor musunuz? Hep patır patır. Bak pıtırtılar var, görüyor musun? Herhalde görmüşsünüzdür. Ay ne oldu? Ne oldu? Kardeşim sabah kalktım, kapıya gelmişler. Yok selamun aleyküm komşu, aleyküm selam, şöyle böyle. Senin yukarı balkondan bize su damlıyor. Dedim o işi bana bırakın. Şimdi ben incelerim.
Ondan sonra incelemeye gittik, bir de bir abi geldi. Abi ondan sonra anlamıyor belli, belli yani, anlamadığı belli. Böyle yapıyor. Bak senin klimadan boru yukarıdan aşağı gidiyor, o yüzden su akıtıyor. Dedim abi sıcak havada klimanın motoru zaten su akıtır. Bu dünyanın en doğal şeyidir. Havaya göre bunlar yaşanır dedim. Ondan sonra dedi ki yok borudan dolayı bak bu borudan su akıyor. Dedim abi o tahliye borusu. Tahliye borusundan su akması zaten dünyanın en doğal şeyidir. Zaten bu tahliye borusundan su akmazsa dedim, su gelir senin klimandan çıkar dedim. Sistem böyle çalışıyor. Dedi yukarıya nasıl gidiyor abi? Bak dedim şuradaki derzi görüyor musun? Bu derzin burada sızıntı var dedim. Burada sızıntı var. Ben bu işi çözeceğim. Yok çözerdin çözemezdin, sen klimacı çağır. Tamam abi sen anlıyorsun dedim, abiyi gönderdim. Mert Baba oturdu bir dakika. Mert Baba oturdu. Dedim ki ben bu işi C S üç yüz altmış'ta çözerim. C S üç yüz altmış mıydı o? Aynen öyle. Babacım ben bu işi C S üç yüz altmış poliüretan köpüğüyle çözerim dedim. Bu işe başka ürüne gerek yok dedim ya. Ben bu işi bu ürünle çözerim. Hemen açtım benim tamir çantasını. Köpüğümü çıkardım. Ondan sonra köpüğü bir koydum. O köpük zaten şişiyor hemen, tamam mı? O boşlukları doldurmak için. O köpüğü getirdim o derzin oraya, o suyun akıttığı yere. Laps bir koydum ama önce kuruladım. Önce bezle hashtag reklam diyelim bu arada. Hashtag reklam, hashtag reklam, hashtag reklam. <laughs> Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Ee, hemen şeylerimi koydum, havlumu. Ondan sonra tahta bezleri falan. Suyu bir güzel çektim o köşeden. O zaten hava sıcak gibi. Ama öyle böyle bir sıcak değil yani. Arap şeyi gibi, anladın mı? Sanki çöldesin. Böyle bir sıcaklık yok. Yanıyor ya. Atletle taktım atleti, çıktım balkona. Verdim baba orada birikmiş suya hemen şöyle şeyi tahta beziyle suyu bir çıkardım. Su ama yani nasıl birikmiş? Suyu çıkardık. Suyu çıkardıktan sonra Mert Baba dedi ki tamam şimdi burası iyice kurudu. Artık eminiz, şimdi köpüğü yapıştır. Köpüğü bir gömdüm. Köpüğü bir koydum. Dedim ki tamam. Lan bir baktım köpük fazla şişti, klimaya gidiyor. Dedim dur. <laughs> Eldiven takmadım. Rollendim. Eldivenle ondan sonra dedim lan köpük lan bu ne olacak? İlk defa yapıyorum. Köpüğü ondan sonra elimle bir tuttum. Kanka ben sanıyorum ki o köpük gidecek lan, köpüğü sallıyorum sallıyorum. Koyayım yapıştı. <laughs> Ondan sonra köpüğü bir şekil çıkardım elimden ama elimin buraya yapıştı. Tamam mı? E dedim ki bu uhu gibi bir şeydir. Avcumu şöyle sürttürüp çıkarayım. Lan.
Avcumu şöyle, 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 şöyle bir yaptım. Elimi bir yapıştırdım iyice. Ondan sonra aseton. Yok babam sabunla yıka. O bu şu. Aha. En son şöyle çok hafif kaldı. Görüyor musunuz bak pıtırtıları? Pıtırtılar gözüküyordur. Şu elimi de bak göstereyim. Hafif böyle pıtırtılar kaldı. Çok minik. Bu bir şey değil yani. Hani sadece hikaye için anlatıyorum. Önemli bir durum değil zaten. Ondan sonra kardeşim balkondan sarktım. Aşağıya bir baktım. Sıfır su akıntısı. Sıfır su akıntısı ya. Sıfır ya. Su problemi çözüldü. Bitirdim bu işi. Kafada bitirdim. Eyvallah abim, sağ olasın. Su damlatıyor dedikleri de minik damla. Ya benim evime öyle su damlasa görmem. Aşağıdaki komşu çok dikkatli bir insan ya da çok titiz bir insan benim anladığım. Yani sadece bir damla damlıyor da tık tık. Hani onu görüp de anlamak falan zor iş. Ben görmezdim. İmkanı yok görmem onu yani. Helal olsun abi, eyvallah. Sonuç olarak işi çözdüm. Ama şimdi bir klima ustası arıyorum. Çünkü o klimanın motoru bizim dar. Ora mekan dar olduğu için altındaki gidere midere erişemiyorum. Klima öyle duruyor orada, klima motoru. İyi bir klima ustasıyla hemen onun altına bir sac yaptıracağım. O sacı yaptırdığım gibi klima motoru yukarı kalkacak, altı boş olacak. Niye? Yarın bir gün bir hortum tutarım, oradaki boku püsürü atar giderim gidere. Anladın mı? Bunları yapmak lazım. Yükseltmek lazım. Klima motoru. O duvara koyar, dikkat et. Ya lan hiçbir şey yapmaz. Sünger lan. Hiçbir şey olmaz. Adam biliyor koyayım. Ya kardeşim bunları yapmamız lazım. Bunları yapmazsak yarın bir gün sıkıntı ya. Bu iş çözülmez. Şu cüce suyumdan bir yudum alayım. Siz ne yaptınız? Klima açmaya korkuyordum ya aşağıya damlayacak diye.